Hepinize yeni bir günden yeni bir videoyla merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz.
Oh my God!
Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olsanız ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Bugün upuzun bir aradan sonra ilk videomu atıyorum.
Hocam ben helal etmiyorum hakkımı.
Bu da tabii ki bizim dönüşümüze yaraşan bir elmas harcama videosu olur dedim ve elmas harcama videosu için gördüğünüz gibi 9885 adet elmasımız var. Bunun tamamını bitirir miyiz? Bilmiyorum, bakalım. Diğer çarklara da bırakma fikrim var tabii ki. Ama yine de bakalım, en az bir yarısını harcamaya gayret ederiz. Ve bu arada arkadaşlar başlamadan önce hemen şunu da hatırlatayım. Ben bayağıdır video atmıyorum. Kanalımızın aktivitesi çok düştü. Aktifliği. Sizden ricam bu videoyu sağınızdaki solunuzdaki arkadaşlarınızla paylaşın ve onlar da kanala abone olmayı ikna edersiniz arkadaşlar. Kanalımızın aktifliği artacaktır. Ve videoyu da şimdiden hemen birer beğeni atıp yorumlarda hoş geldin yazabilirsiniz. Neyse, bu arada son bir hatırlatmam var. Diğer yeni bir kanal aldık arkadaşlar. Orada da vlog tarzında içerikler paylaşacağım. Kendimle ilgili günlük hayatta ne yapıyorum, ne ediyorum veyahut başımdan neler geldi, neler geçti, tamamını oraya atmaya gayret edeceğim.
Bana ne amına koyayım?
İki kanalı birden götürmek istiyorum çünkü bu kanalı vlog kanalına çevirip oyun videolarının tamamını silip sonrasında oyun kitlesini kaybetmek istemedim. Onun yerine başka bir kanala geçiş yaptım. Hemen şurada sağ üstte gördüğünüz gibi kanalım çıktı. Oradan kanala abone olup hemen geri gelebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde videoya devam edebiliriz. Ben sizi bekliyorum hemen. Hemen şurada sağda çıktı, git hadi hemen abone ol gel. O kanalda büyütelim ve orada da içeriklerimizi paylaşmaya başlayalım. Neyse, teşekkür ederim diğer kanalda abone olduğunuz için arkadaşlar. Şimdi hemen geldik buraya. Çarkımızı çok da vakit kaybetmeden çevirelim bakalım. %85 mi? Ha, 85 yok oğlum, 75'miş o. İsim değiştirme kartını alalım arkadaşlar. Devam. Bize bayağıdır yokuz ya. Aa, çok güzel geldi ha. %90 ama 99 elmasa. Bu alınabilir. Güzel bir set. Ayakkabısı, pantolonu kullanılır. Aslında bu set de güzelmiş ha. Bir dakika, arasındaki farklara bakayım. Saçı da kullanılır. Saçı kullanma bayağı uygun arkadaşlar. Şimdi biz yukarıdakini alalım ya.
Tamamdır. Devam. Çarkı büyük ihtimalle tamamen bitireceğim. %80. Çok güzel. Tüm eşyalara bakalım bir neler varmış. Hareket var. Abo, bu hareketi istiyorum ben. Hareket gelinceye kadar yenileyeceğim arkadaşlar da. Devam. Hareket gelinceye kadar yenileyeceğim. Aa, bir dakika dur. Bu neymiş? Abo, hançer çok güzel oğlum lan. Akrep hançeri çok güzel ama ben önce hareket bayağı hoşuma gitti çünkü. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar hareketimizde. Ağırlık eğitimi yaparız artık biz de sık sık. Abo, bu hareketi istiyorum ben.
Dedim ki isteyeceksin alacaksın Erhan'ım. Güne kadar alamadığım hiçbir şey yok.
Bunları da kuşanmaya devam edelim. %55 kötü geldi. Ne alabiliriz? Bu ne? Tamamdır. Gel geri. Tekrardan bir gel. Ay %50 ne var ya. Yenile şuradan güzel bir şey gelsin. Şunu alalım bari, ne yapalım? Galaxy jetonu. %70. Yenile. Burada güzel bir şey yok. Alınabilir aslında bir tane. Şimdi bazıları küfür diyor, abi nasıl elmas basıyorsun bunlara ya falan diye. Bak yapacak bir şey yok. Burada alınabilecek 9 elmasın en güzel şey ne acaba? Bu mu? Oğlum bu güzelmiş. Bunu alınır ha. Bu sayfayı değiştirmeden. Bu neymiş? MP5 al. Bu sayfayı değiştirmeden 9 elmasa şunu alalım. Çok iyiymiş bu arada harbi. Hanemize hayırlı olsun arkadaşlar. Bir kere daha çevirip şunu alabilirim aslında ama o da 9 veya 99 elmas veya 180 indirim gelirse. %25 yeter buraya. Sömüreceğimiz kadar sömürdük büyük ihtimalle. Alacağım başka. Bu ne?
Ne bok anladım ben bu işten? O kadar beddua ettik, gene ben para veriyorum. Al. Al hadi git.
Bu da alınabilir aslında ya. Şu yüzü alalım. %55'e en iyi bu alınır. %99 hadi. Of, çok güzel. Şimdi o dediğim şeye gidelim. Kedi gelinceye kadar devam. Ulan bu da alınabilir aslında. Neyse. Kediyi alalım biz ilk başta. Kedi daha ucuzmuş oğlum lan.
Neyse kedi alalım.
Olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey tarihte var mı ya?
Burada 1000 elmas erittik arkadaşlar. Güzel de bir şey oldu aslında. Bir daha bakalım bir. 75 veya 80 gelirse veya 9 elmas. Tamam, çok güzel. Şimdi dediğimiz o şeyi alabiliriz aslında. Bakalım. Katana da alınabilir aslında. Ha. Neyse yenile. 10 kere 5 kere kaç kere yenileyeceksek yenileyelim. Ve dekte geldi zaten. Şöyle alalım. 9 elmas gelsin hadi. %60 olmaz. Almam.
Dayı sen ne anlatıyorsun bu?
Başka alacağım bir şey yok galiba. Neyse bu çarktan çıkalım artık. Çarkı hallettik. Burada 1200 elmas harcadık toplam. Şimdi isimle gelelim şanslı otomata. Çok güzel bir elmas harcamamız olacak. Bilginiz olsun. Şimdiden hemen hızlı hızlı like'lar atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımızın aktifliği tekrardan arttığında arkadaşlar çok güzel bir çekiliş bizi bekliyor olacak. Bilginiz olsun. Şimdi hemen gördüğünüz saat gece 1'de çekiyorum bu videoyu. Zaten saatinden anlamışsınızdır. Çarkın kalan saat 4 saat falan. O çark gitmesin diye çekmek istedim aslında. Ama devam edelim. Biz buradan yardıralım arkadaşlar. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım hep 2-5 atmış oğlum. Hiçbir şey atmamış ki adam akıllı. Hadi bir daha. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bir 100 getirse bana. Oy, bir tane silah geldi. Hangi silah o? Hadi bir tane daha silah ver lan, uğraştırma beni. Arkadaşlar bunun dördünü de almak istiyorum çünkü çok güzeller. Hangisini aldık biz? Makon. Bunu da kullanırım bu arada. Harbi güzel yani. Benim hoşuma gidiyordu. Neyse hadi bakalım bir daha. Bismillahirrahmanirrahim. Burada 2000 elmas eritelim. Hadi be. Oğlum çok az veriyor. Benim de almak istediğim şu olur büyük ihtimalle. Bakalım menzil atış hızı yüksek. Neyse hadi bakalım bismillahirrahmanirrahim. Hadi bir tane silah ver lan. Bak aylardır harcama yapmıyorum. Free Fire ver artık ya. Bir tane silah ver ya.
Tabii efendim.
Ay anasını ya. Daha kaç kere bastık? 4 kere bastık 97 şeyine. Bir veriyorsun ya. Hep bir bak. 1 1 1 1 kaç tane bir verdi. Gerizekalı ya. Bir Moko'ya gidip gelelim mi? Biz Moko'ya gidip gelelim arkadaşlar.
Sen
Hadi bakalım buradan don alalım inşallah. Oy! Oğlum tekte geldi. Allah tekte geldi ha, çok güzel. Hadi bir daha. Ah be, bir daha geldi sandım ha. Bir daha çeviririz. Sonra bir tane daha çeviririz. Gelme ihtimali çok düşük. 200 elmas da verilmez. Geri dön. 300 elmas hadi. Of işte bu be. İki silah birden geldi. Oha. Oha, iki silah birden geldi arkadaşlar.
Abi ben anlamadım.
Arkadaşlar gördünüz değil mi? İki silah birden geldi.
Olamaz, olamaz, kesinlikle olamaz.
Oha oğlum.
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya.
Yemin ederim şu an tepkisizim arkadaşlar.
Anlıyorum.
Uf çok iyi. Oğlum bayağı ya. İkisini birden verdi. Buradan çekilebiliriz aslında da bakalım bir şey alabilir miyiz? Of oğlum çok iyi. Vallahi efsane ya.
Arkadaşlarımla huzur turu. Amiçim bir şey demek ister misin? <laughs> Patlatma da. Oo, mastika mastika. Oo, sigarası Marlboro.
Ben şu kırmızıyı alacağım ya yine de. Nerede o? 175. Bir tane daha basalım. Hadi bakın belki verir lan. Biz de diğer silahlar alırız. Ya önemli olan silah koleksiyonu. Ay oğlum bir daha geldi sandım. Yemin ederim geldi sandım ya. Of, üstünden geçiyor ya. Neyse arkadaşlar vallahi. Oğlum ben bayağıdır 5-6 aydır elmas harcamıyorum arkadaşlar. O yüzden iyi veriyor. Şansımızı yitirmeden bu videoyu tamamını izleyin arkadaşlar. Hadi lan. Hadi lan oğlum be. Arkadaşlar ben çarkların çoğunu bitireceğim bugün. Hani 2-3 tane bitireceğim. Şu an alabiliriz galiba. 160 ananın ya. 1.50 mi bassam ki? 1.50 basayım bence. Bakayım mı? Beşli meşli verirse 1 verecek büyük ihtimalle de. Oh 10 verdi be. Aşağı 299 elmastan kurtulduk. Yok. 270 elmastan kurtulduk oğlum. Matematik hocam.
Şimdi şunu mu alsam diyorum. Menzil, şarj, isabetlilik, atış hızı. Bilmiyorum. Ne yapsam şu an kararsız kaldım. Arkadaşlar şu anda durdurun videoyu ve siz olsanız hangisini alırdınız onu bir yoruma yazın. Hemen durdurun. Ben de kararımı vereyim ve alışverişini yapayım. Arkadaşlar ben kararımı verdim. Siz de yorumlara yazmışsınızdır umarım. Bakalım doğru tahmin etmiş misiniz? Ben mantıklı olanı yapıp <laughs> Makon'u alıyorum arkadaşlar. Takas. Hadi hayırlı uğurlu olsun hanemize. Bir sürü silah aldık arkadaşlar. Ve çok memnunum bundan gerçekten. 4 şeyde bir tane bundan alalım. Açarız. Kasa açılımı evde şey yaparız. İşte bu arada videolar gerçekten izleyip bu çarkı atlıyorum arkadaşlar. Rüzgar ışığı. Bu neymiş? Şu mevcut zaten. Bir tane bu, bir tane de şu. Kanayla. Yumruğumuz bir tane daha olsa güzel olur ha. Şu an bir tane var zaten. Vermeyecek büyük ihtimalle de. Şansımızı tümünü bitirdik mi bilmiyorum. Bakalım artık. Sesini birazcık kısmam lazım. Tamam, güzel. Kutu açılım videosuna da kutu birikmiş oluyor bu şekilde. Ayrıca biraz zorlamak istiyorum bunu. Çünkü yumruk güzel aslında. Hem uygun da ha bu arada. Çok güzel tavamızı aldık. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Hadi bakalım bir daha. Of, yumruk da geldi arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun hanemize. Gördüğünüz gibi. Uyguna da alıyoruz ha. İfade sandığı. Bu neymiş oğlum? Oğlum çok iyi lan. Çok iyi, harbi çok iyi ya. Arkadaşlar buna denenir. Hadi bakalım bismillahirrahmanirrahim. Yani en kötü 500 1000 elması alıyoruz bunu. Ama ben halledeceğim. Ben eminim bunu ikinci, üçüncü çevrimimde gelecek. Hadi bakalım bismillahirrahmanirrahim. Oy, bir tane sarı var. Sarı olan ne oğlum? Hay topunun anasını satayım. Hadi bakalım bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar baya beğendim. İfadeyi alacağım eminim. Yani ne olursa olsun almam lazım bu ifadeyi bence. Neyse vermedi. Hadi bir daha. Hadi yavrum ver gidelim ya. Ver gidelim, bizi uğraştırma ya. Vermedi yine.
Alacağım arkadaşlar, ben eminim. Hadi bakalım. Bunda geldi. Arkadaşlar hissettim bak. Hissettim vallahi hissettim. Hadi bakalım. Hadi lan.
Yare yare Leyla meni yare yare.
Hadi oğlum ananı. Neyse. Son alt çevirme büyük ödül. Alt çevirme 6 yapalım arkadaşlar. 6 tane. 6 tane tekli. 2 3 4 5. Arkadaşlar bakın şimdi çeviriyorum ve büyük ödül geliyor. Of, çok iyi. Oğlum şuna baksana. Efsane bir hareket ya. Diğer neymiş? Bir dakika. Yok, bu boş.
Ben mi sevmedim seni?
Evo Parafal. Gelelim zurnanın zırt dediği yere ve %50 indirimli arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bugün bunu da alalım en iyisi arkadaşlar. Yoksa sonra mı bırakalım? Bakalım videomuz kaç dakika oldu? Ortalama 14-15 dakika oldu. Arkadaşlar bu video bu kadar yeter. Eğer bu videoya güzel bir like sayısı gelirse buna da acımadan basarız. Bütün Evo'ların hepsini alırız arkadaşlar. Pompalısı, parafalı, grozası, zaten XM8 var. Hepsini alacağız arkadaşlar. Ama sizden bu videoya yeni başladığımız tekrardan 50 like bekliyorum arkadaşlar. Sizden 50 like gelir gelmez bu videonun serinin devamı gelecek, bilginiz olsun. Şimdiden. Oğlum çok güzeller ha. Benim zamanımda, yani zamanımda arkadaşlar ben oyunu bırakıyorum arada ya. O sırada yoktu. Sizden ricam, bunların hepsini çevireceğim zaten dediğim gibi arkadaşlar. Yeni otomatlar da gelir o güne kadar. Bu zaten Evo para falan gitmesi 11 gün var ve silah bunların da 44 gün daha var. İşte sizden ricam dediğim gibi videoya birer like atmanız. Burada toplamda 5500 elmas harcadık arkadaşlar. Az uz bir elmas değil bildiğiniz gibi. Sizden ufak tefek ricalarım var dediğim gibi. Arkadaşlarınıza bu videoyu paylaşırsanız etkileşimimizi arttırmış olursunuz. Aktifliğimiz daha fazla olur. Ve ek olarak videoya like atmadıysanız arkadaşlar like atıp yorum yazmayı unutmayın. Hala bu aileden değilseniz, bu kanala abone değilseniz bu ailenin bir parçası olmak için kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ve son bir isteğim var arkadaşlar. Dediğim gibi kişisel vloglarım olacak. Onu da hemen sağ üstte gördüğünüz pencereden gidebilirsiniz kanalıma. Oradan kanala abone olabilirsiniz. Bilginiz olsun. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize cici bakın. Bay bay.